Özgür, ne yapıyoruz?
Heh. İyi, ne yapalım? Karavanımızı almaya geldik. Kediler sardı etrafımızı.
Evet, bahçede kediler. Burası site olduğu için biz Özgür'ün annesinin orada tutuyoruz karavanı. Daha güvenli olduğunu düşündüğümüz için. Ee, şimdi karavanı biraz şeye bağladık. iki yüz yirmiye.
Şarj ediyor.
Şarj edelim ki gece hani ne olur ne olmaz. Gerçi bir ledleri kullanacağız gece. Çok bir şeyimiz olmayacak.
Hava da çok güzel bu hafta.
Evet.
Hafta sonunda.
Bugün de çok güzeldi.
Bu hafta Lara'ya gidiyoruz.
Evet, bu hafta diğer çam yuvamız yıkıldığı için, <laughs> inşaat başladığı için bu hafta Lara tarafına gidip e, kamp yapacağız. Bu yasaklardan dolayı çok fazla da ayrılamıyoruz. O yüzden e, uzak yerlere de gidemiyoruz. Çünkü sabah erken kalkıp işe gitmek zorundayız. Karavanımızın şu dış şeylerini sökeceğim bu hafta. Çünkü burası böyle pütürlü bir yüzey olduğu için e, durmuyor. Bize de söylemişlerdi zaten durmuyor, durmayacağını. Onları sökeceğiz. Bakalım, şimdi iki yüz yirmiye bağladık. Evet, bu haftaki kamp alanımıza geldik. Lara'da şu an karavanın ayaklarını sabitliyoruz.
Bunu da en kısa zamanda şarjlı vidalama alıp dırıt dırıt yapacağız.
üç saniye.
Aynen.
Karavanımızı buraya çektik. Çamyuva'dan Ramazan abi de geldi. Buraya. Biraz yol kenarındayız ama.
Biraz yol kenarında ama burası Lara. Yani şimdi gözükmese de şurası deniz.
Evet, sabah.
Işığın arka tarafı deniz.
Evet. Sabah benim için en önemlisi.
Dışarıya yaksana. Evet ve aydınlandık.
Evet, böyle şeyler <laughs> olabiliyor.
Ne düştü? <laughs> Tabaklar mı?
Tabaklar işte, Allah'tan plastik. Yani şu plastikleri kullanmak istemiyorum ama işte böyle durumlar için.
Yine formundasın Pelin'cim.
Evet, böyle yanımıza aldığımız malzemelerle şipşak böyle salçalı bir şey yaptık. Domatesli.
Ellerine sağlık. Çok güzel gözüküyor.
Yazdan hazırladığımız domatesler. Annenin yazdan hazırladığı biber salçası. Şimdi yanımıza almıştık onları karavana koyalım diye. Vallahi aklıma geldi. Yoksa kuru kuru yiyecektik bunları Özgür. Gerçi kuru da güzel olur köfte ama.
Ellerine sağlık.
<laughs>
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Ey, dökemedim.
Bu hafta böyle bir yerde kamptayız. Yine deniz kenarındayız. Yarın sabah gün doğumuna kalkacağım burada. Bugün böyle bir sabah uyandık. Hava çok güzel. Klasik Antalya'nın kış havası bu. Genelde Antalya'da gördüğümüz hava bu. Pelin uyanmış. Kovamız doldu kovamız.
Ne kovası?
Atık su.
Ha. Kaç litredir o?
on iki on üç falandır herhalde.
O da yarılanmıştır o zaman.
Dolmak üzere az kaldı.
Temiz su.
He, temiz su mu? Neyse doldurup geleyim bari. Evet. Oo Pelin Hanım, filtre kahve mi yaptık?
Evet. Kahvemiz.
Hazırız.
Lara halk plajlarının orası. Yasaklardan dolayı kimse yok. Şöyle. Bizim karavanımız, canımız. Buraya piknik örtümüzü serdik.
Bugün denize girmemizin sonucu şekil A'da görüldüğü gibidir.
Köy webastosu bu. Webasto olmadan gezmelere çıktık. Şubat ayının beşinde. Kamp yapalım diye.
Antalya'da olmamıza güvenerekten
Evet, karavan aşkına ama şu an ayaklarım bir fazla soğuk. Çok üşüdü.
ama biraz soğudu hava değil mi?
Üstüne bunları da giysem <laughs>
Onları da eline giy.
Yok canım, o kadar da değil yani. Battaniyenin altına girersek.
İyi geceler demek ister misin?
Evet, iyi geceler demek isterim.
Sabah görüşürüz.
Sabah görüşürüz inşallah. Donmazsak.
<laughs> Donmayız donmayız. Gün doğumunu çektim. İstediğim gibi de oldu. Ben hiç üşenmem gün doğumu için kalkmaya. Yani çünkü muazzam bir şehirde yaşıyoruz. Ve muazzam bir gün doğumu oluyor. Ama bıkmadan usanmadan yani her fırsatta kalkar çekerim. Daisy gel.
Daisy'yi gezdirmeye çıkardık. Biz de bu sayede biraz yürüyüş yapacağız.
Daisy muazzam akıllı bir köpek ya.
Evet.
Yani o standart komutların haricinde yani akşam yemek yiyoruz. Ramazan abi diyor ki ilk başta Daisy böyle masaya burnunu uzatıyordu. İşte şeyler veriyorduk. Ramazan abi dedi ki burnun masaya değmeyecek dedi. Ondan sonra çekildi.
Çekildi değil mi hemen? Akşam oldu, yemek vakti. Bugün böyle daha ayaküstü bir şeyler yapmak istedik. Özgür ocağın başında.
Ne yapıyoruz Özgür?
Hamburger yapacağız bugün.
Bugün hamburger yapacağız.
<clears throat> Yani çünkü sabah yola çıkacağımız için hemen hamburgerlerimizi yiyip ortalığı bir toparlayıp sabah uğraşmadan.
Aynen. Bir de şun, şuradakiler falan bardaklarımızı, çaydanlığımızı falan kaldırmamız gerekiyor. Evet. Şu an dalganın sesi geliyor. Siz duyabiliyor musunuz bilemiyorum ama çok güzel bir ses.
Değil değil.
Huzur ile.
Değil değil kaz veriyor değil. Değil.
<laughs>
Ben uyuyamıyorum o seste.
Evet, dalga sesinde uyuyamıyor ama ben alışığım.
Ama burada Allah'tan uzak da çok yakın değil. Geçen hafta Göynük'te kaç kere uyandım ya gece.
Göynük değil orası ya. Çam yuva, çam yuva.
Çam mıymış? Her neyse işte.
Olmadı aç altını biraz daha.
Ya çıktı bu kıstır mı?
Evet, uyandık yine beş buçukta. Karavanımızı toparladık. Ondan sonra arabamıza taktık. Gidiyoruz. Şehir içinde olmamıza rağmen yine Özgür bu saatte uyandırdı bizi. Biraz bu sabah yetişme konularında çok aceleci. Kendi de erken uyandığı için <laughs> beni de erken uyandırıyor.
Hayır şimdi şehir içi trafiğine
Hayır, evde uyanıyordu da kendi kendine uyanıyordu. <laughs> Burada beni de uyandırıyor.
şehir içi trafiğine yakalanırsak arkamızda karavan var.
Hiç de bir şey olmaz ya.
Sıkıntı olabilir.
Hiç, hiç de bir şey olmaz.
Aynayı da görmüyorum ben.
Aynen. Aynada karavanımız gözüküyor Özgür. Geliyor arkadan, merak etme.
Şuna bakayım.
O zaman bir videonun daha sonuna gelmiş oluyoruz. Bu haftayı da böyle bitirdik, bitirmiş olduk. E, haftaya buraya gelmeyeceğiz. Başka bir yerler bakıyoruz. İnşallah daha güzel bir yerler bulabileceğiz. Bu defa evet, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.